Yönelirsek İslam'a mutlak kazanacağız. Güneş doğar bir daha karanlığın üstüne, Kur'an'da Rabbimizden müjde vardır bizlere. Yönelirsek İslam'a mutlak kazanacağız. Biz eninde sonunda muzaffer olacağız. Güneş doğar bir daha karanlığın üstüne, Kur'an'da Rabbimizden müjde vardır bizlere. Yönelirsek İslam'a mutlak kazanacağız. Biz eninde sonunda muzaffer olacağız. Pes etmeyiz biz asla, baş koymuşuz hak yola. Ulaşmaktır gayemiz Allah'ın rızasına. Çalışırız biz elbet, arzumuz hakka hizmet. Biliyoruz bu dava en yüce tek hakikat. Pes etmeyiz biz asla, baş koymuşuz hak yola. Ulaşmaktır gayemiz Allah'ın rızasına. Çalışırız biz elbet, arzumuz hakka hizmet. Biliyoruz bu dava en yüce tek hakikat. Bize buyurdu Rahman, zulmetmeyesin insan. Oysa bugün zulümle karma karışık cihan. Yükselirken kat ve kat mazlumlardaki feryat. Sanmayın ey zalimler, Müslüman eder rahat. Bize buyurdu Rahman, zulmetmeyesin insan. Oysa bugün zulümle karma karışık cihan. Yükselirken kat ve kat mazlumlardaki feryat. Sanmayın ey zalimler, Müslüman eder rahat. Gece gündüz çalışır durmadan usanmadan. İster ki her Müslüman dinsin haksız akan kan. Zulüm diner ve feryat, hakim olsa şeriat. Tüm cihan huzur bulur, insanlar eder rahat. Gece gündüz çalışır durmadan usanmadan. İster ki her Müslüman dinsin haksız akan kan. Zulüm diner ve feryat, hakim olsa şeriat. Tüm cihan huzur bulur, insanlar eder rahat. Ha.